Hepinize merhaba arkadaşlar. Red Ball 4'e kaldığımız yerden devam ediyoruz ve ben geçen akşam 50'ye kadar bir görev yaptım. Şimdi bugün de 60 tane yaptım. Gördüğünüz gibi bakın. Yanlışlıkla çıktık lan. 60 tane yaptım. Bugün akşama da şey yapacağım. 70'e kadar, yarın da 80'e kadar yaparız. Ondan sonra süreli yaparız. Ama önce videolarımı bitirmem lazım. Bu videoyu bitireyim. Ondan sonra o diğer video işte onlar da derken videolar bitti mi süreli oynayacağız ama videolar. O zaman kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada en son şey yapmıştım. Bu arada arkadaşlar bakın. Bunu aldım, bir de üzümü aldım. Hem bunu aldım hem üzümü aldım. Ama şu FDG'nin takip işte Facebook bilmem nesini alamadım. Çünkü almayı denedim. Hatta o için hani şu X var ya Twitter, onu bile açtım. Oradan sayfasını ziyaret ettim. Facebook'tan da yaptım ama yine de vermedi adam. Yani ben yaptım. Sayfası nerede ama Facebook'ta yapmadım yani. Sayfasını bulamadım. Ya da ben mal olduğum için sayfasını bulamadım. Aa çok. 50. bölümü gelmeyeceğiz. Çünkü 49'dan 51'e atlayacağız demiştim. Hatırlarsınız çok eski bölümlerde. Şeydi galiba o. Ninja'nın bölümünde. Obalak. Obalak. Bu ay savaşı kolay değil arkadaşlar. Zor. Yani oyunu bitirdiğime bakmayın. Hala benim için zor. Şaka şaka kolay.
İddia ediyoruz. Sepette %50'ye varan iddialı indirimler
Evet, 49. seviye. Hop. Kara bir gelsene kanka. Hoppa. Ana bak beni. Hop hop hop. Yıldızları unutmayalım. Ormanın orada yıldızları unutmuştum orada. Dedim Selami abi kızmasın demiştim. Bu sefer ama süreli değil bu arkadaşlar. Burada ne geliyor? He, şunlar geliyor. Bim bim annem ne benim nim nim. Daha şarkıyı bilmeyen. Ben körüm galiba. Dur sadece dur. Aa bak.
Bu kıza da Milo Puf yakışır.
Ben bugün görevleri yaparken stres yaptığım için yapamıyorum bölümleri arkadaşlar. Stres yaptım. Stres yaptığım için biraz terledim, o yüzden dolayı. Şu an elim ayağım birbirine dolaştığı için yapamıyorum. Keşke yapmaz olaydım o görevleri. Videodan sonra yapsaydım. Nasıl şimdi stres oldum, yapamıyorum.
Yeni Pantene Molecular Bond Repair. Bu çorba
Gel lan Yunus. Oy, az kalsın gidiyordum.
Sizi dünyamızı felakete sürükleyen bir ürün.
Oo, ama bak.
Tarımına yer açmak için milyonlarca
Tamam kanka, seni bırakayım mı burada?
Kullanılan kimyasallar
Tamam bırak dedim, bıraktım.
Sigara fabrikaları havayı solunmaz hale getiriyor.
Hop. Hop. Merhaba kanka dedim kanka. Merhaba kanka. Selamun aleyküm kanka.
Sigara her yıl 8 milyon insanı öldürmekle kalmıyor, yaşam kaynaklarımızı da yok ediyor. 600 milyon ağaca, 200 bin hektar araziye, 84 milyon ton karbondioksit kirliliğine ve her yıl 22 milyar ton su
Ana yıldızlar gitti. Almadan gittim. İşte buralardan çok dikkatsizim.
Ev, araç ve iş yeri almak isteyenler önce Eminevim'e geliyor.
Kaçın.
20 lirayı 5 dakikada 50 bin lira çevirip banka kartınızdan ve ATM'den nasıl para çekersiniz? Bu planı takip edin. İlk olarak buradaki bağlantıdan uygulamayı indirin. İkinci olarak bakiyenizi 20 lirayla doldurun. Üçüncüsü, balonu patlayana kadar şişirin. Ben yaptım ve 9000 lira kazandım. Bugünlük bu kadar yeter. Yarın tekrar yapacağım. Dördüncüsü,
Yalan arkadaşlar, inanmayın. Boşu boşuna paranız gider. Zaten para yatırmayanız adam zenginmiş. Bize boşu boşuna reklam yaptırıyor. Ama haberler doğrudur. Çünkü mesela Zeynep'in evi yanarsa o ev doğrudur.
Gözümüz gibi bakarız.
Aa, hay.
Eylül okuldan döndü.
Ben burayı görevde yapmıştım.
Çocukların en sevdiği süt Pınar süt.
Benimkisi ama orayı sansürledim. Job. Job. He, dur şurada şey vardı. Tut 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 tut. Bak şimdi. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oha, tam basket.
Piyasa yeni bölümüyle bu akşam Kanal D'de.
Burası neresi? Kanka ben de geleyim mi ya? Oh. Anam.
Hemen hangi krediyi indir?
Faizsiz 75 bin liraya varan nakit fırsatlarını yakalayın. Ramazan ayının tadını çıkarın.
Yok abi, ben buraya da geçeceğim.
Bu bayram anneler, teyzeler, halalar bir şık. Babalar, amcalar, dayılar bir şık.
Bir şey.
Kardeşler, abiler, ablalar bir şık.
Bir şey. <laughs>
Sofralar ayrı bir şık.
Tamam, 54 yapmaya çalışalım.
Bayramda
Yapamazsak yapmaya çalışırız.
Yeni bir telefon almak zor mu geldi?
Hop. Hop.
Cebin EasyCep olursa güvenle alırsın, kolayca satarsın.
Tamam, bunu şöyle geçeyim artık.
EasyCep, yenilenmiş teknoloji, yenilenmiş telefon. Lova yataktan sportif comfort yatak.
Hadi gel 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 bili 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 gel. Oğlum bak video uzayacak.
Başlayan son gün 24 Mart.
Allah Allah.
Türkiye'nin bir numaralı erkek deodorantı.
Her sabah kahvaltıda yerim. Tadı harika. Bol domatesli severim ben.
Domates mi? Bu yemeği yapmak için iğne ve iplikle dikiş atmak şart.
Çok komikmiş cidden. Yemek yaparken niye dikiş atılır? Ne dikiyorsun ki?
Aynen, çok komik. Bu yemekte domates olması da çok komik değil mi?
3 numara, kendini ele verdin. Bizim kelimemiz menemendi. Eğer senin kelimen şırdansa o zaman köstebek sensin.
Hem araç ve iş yeri almak isteyenler önce Eminönü'ne geliyor. Eminönü'nde ev, araç ve iş yeri almanın en kolay yolu. Magnezyum ve toplam mineral
Evet, bu kadar kolayca geçebilirsiniz arkadaşlar.
Aboya Ramazan boyunca sofralarda. Üstelik şimdi yepyeni elma, tarçın, karanfil lezzetiyle. Aboya, sende bir yenilik var.
Boya, boya.
Yoğun çikolatalı Lupo Sufle. İçinden taşan nefis çikolatalı kremasıyla. Kendini Lupo Sufle'nin akışına bırak.
Ramazan bereketiyle geliyor. Coca-Cola kapaklarıyla 75 kişi 250 bin lira değerinde param kart kazanma şansı yakalıyor. Daha da iyi kodu gir, çekilişe katıl.
Alo. Aa, burası benim en sevdiğim yer.
Bir ekmek, bir süt, bir de Head and Shoulders.
Hopala.
Köpeğin olduğunu bilmiyordum.
What the
Head and Shoulders saç ve saç derisini kepek ve yağdan arındırır. İki kat daha fazla koruyucu içerik bırakan formülü sayesinde kepeği yok eder ve geri gelmesini engeller. Head and Shoulders kullananların kepeği olmaz. Yoksa Head and Shoulders %100'e kadar kepek koruma.
Why?
Yeni maceralarda ve zorlu
Hop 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 hop. Bak şimdi. Hiç dokunmuyorum şu anda. Kendi kendine dır diye gidiyor. Vay be. Kendi kendine gidiyor. Bu ne? He. Ben bölümleri hatırlamıyorum ki.
Her yeri deniz olan bir şehirde bu kadar deniz
Oğlum Ay Savaşı o kadar kolay ki yani bir bölümde galiba geçeceğiz gibi gözüküyor.
Ne tuhaf.
Onun babası senin düşmanınmış.
Allah'ım niye şom ağzımı açtım ben. Alo cat.
Ben şu anda ilişkinin bedelini ödüyorum. Sen merak etme. Sen de ödeyeceksin aşkım.
14 dakikada video biter.
Bize şey yapmıyor. Herkes başka Yani.
Öyle bir karar aldık.
He, biz
Çünkü 4 dakika sonra
Kapının güvenliğini sana
bakkala gideceğiz. Lan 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 lan.
Bu kardeş kavgası yalnız. Kavgaysa kavga. Kardeşliğimiz bitti artık.
Hastamız hastalığını kabullenmiyor.
Hayır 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 hayır.
That's a good sign. Grandma, I missed you. Grandma. Hello, Grandma. Yeah, yippee. <laughs>
Oğlum şöyle yapmayı düşünüyorum. Hop. Yani öyle bir mantık var gibi ama ben yapamıyorum. Acaba öyle bir görev var mı ki? Neyse. Ovalak. Bana niye haber vermiyorsun? He, şimdi ne yapacağız burada? Ha, şuna mı? Ha, şimdi hatırladım.
Çiğdem komiserim, anladığım kadarıyla bugüne kadar bu yetimler denilen suç örgütü hakkında pek bir şey elde edilemedi. Ben şimdi elinizde ne var ne yok hepsini öğrenmek istiyorum.
Evet, kaçıncı bölümde kaldık? 57. 57. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geliyoruz. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Neyi nasıl yaptıklarını bilmiyoruz ama.